Edebiyat. Benim bir ukdem var. Artık bundan sonra sadece hobilerimle ilgileneceğim. Diyecek, ha, çok şükürler olsun ki o lükse sahiptim.
Evet.
Ama tamamen kendi kişisel şeyimle.
Evet.
Yani bana piyango falan çıkmış değil.
Evet.
Kendi emeğimle.
Hı hı.
E ben e, ne yapmam gerekiyor? Hep böyle İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü kafamda canlanırdı. Burada okumalıyım ben.
Evet.
Edebiyat okuyacaksam burada okumalıyım.
Tanpınar'ın okulu, Mehmet Kaplan'ın okulu.
Tanpınar, Mehmet Kaplan kesinlikle.
Evet.
Ondan önce Yahya Kemal, Cemil Meriç.
Yahya Kemal'in, evet.
Şimdi e, tamam dedim. Orada okudum. Dört yıl örgün.
Emeklilikten sonra İstanbul Üniversitesi'nde örgün bir şekilde Türk Edebi, Türk Dili ve Edebiyatı okudunuz.
Evet. Örgün okudum. Türk Dili ve Edebiyatı okudum. Ee, o gençlerle beraber. Önce şaşırdılar, sonra alıştılar, sonra sevdiler, sonra sarmaş dolaş olduk.
Evet.
Bitirdim. Ve dört yıl içerisinde zamanında bitirdim. Hem de iyi, iyi notla bitirdim.
Eyvallah.
Ee, işte orada ikinci sınıftan itibaren yazmaya tekrar başladım. O dönemde aktif olarak çıkan kaliteli dergileri önüme koydum. İşte Yedi İklim, Türk Edebiyatı, İtibar, Dergah gibi dergileri önüme koydum.
Evet.
Benim dedim yer almam gereken dergiler bunlar. Yazıyordum o arada, yazmaya başlamıştım. Yazdıklarımı gönderdim. Gönderdiğim hiçbirisi geri dönmedi.
Ne güzel.
Hepsi yayınlandı. Hem de hemen en yakın sayıda. Şimdi böyle olunca hiç tanımıyorsun, etmiyorsun, gidip görmüyorsun bile. Yazışları müdürünü, editörünü tanımıyorum, hiç tanımıyorum.
Evet.
Çünkü etraftan bana diyorlardı. Ya bu gidiyor işte onlarla ahbaplık kuruyor. O yüzden onları öyle değil. Hiçbirisiyle tanışmadım daha.
Evet.
Epeyce bir şiirim falan yayınlandıktan sonra benim kitabım çıkması kararlaştırıldı. Kitap çıktıktan sonra imza günleri, söyleşiler, fuarlar derken insanlar beni tanımaya başladılar. Yani e, fiziksel olarak tanışmamız başladı.
Eyvallah.
Kuş Günlükleri ilk işte şiir kitabım falan filan e, böyle başladık, devam ettik.
Hı hı. Evet.
Hikayem bu.
Evet. İlk şiiriniz, şiirle başladım demiştiniz değil mi? İlk şiiriniz hangisiydi hocam? Hatırlıyor musunuz?
İlk şiirim e, şeyde e, Türk Edebiyatı'nda yayınlanmıştı. Şöyle, ben bu Kuş Günlükleri benim ilk şiir kitabım.
Hı hı.
Kuş Günlüklerinde yirmi beş tane şiir var. E, bunları ben şöyle bir bölüm yaptım. İlk on sekiz on dokuzlu yaşlarda yazdıklarıma emeklediğim şiirler başlığını verdim.
Hı hı. Evet.
iki bin İstanbul Üniversitesi Edebiyat'ta okurken yazmaya başladıklarımı yeni şiirlerim olarak.
Hı hı. Evet.
İşte o emeklediğim şiirlerden bir tanesidir yani şu anda hatırlamıyorum hangisi olduğunu.
Evet.
Okurlar ona bakarlarsa daha çok hece vezinli, e, hece vezinle sıkı sıkıya bağlı bir on tane şiir var.
Eyvallah.
Onlar ilk şiirlerim.
Evet. Düz yazı olarak neyle başladınız? İnceleme mi yazdınız, hikaye mi yoksa deneme mi?
Güzel sorular soruyorsunuz. Ee, düz yazı şöyle başladı. Ee, yine bu işte edebiyatta okurken e, benim arkadaşlarım bakıyorum böyle dijital medya, mecra, mecrada da yazılar yazıyorlar.
Hı hı. Evet.
O zamana kadar pek haberim yok. Ee, işte Mustafa Uçurum kardeşimiz, ondan sonra bazı birkaç arkadaş, Hüseyin Akın vesaire birkaç arkadaş böyle dünyabizim nokta com'da böyle habire yazıları yayınlanıyor.
Evet. Hı hı. Biliyorum onu.
Böyle bakıyorum pratik bir şey. Yani e, böyle dergiyi bir ay bekliyorsun. Ama orada hemen günü gününde yayınlanıyor.
Evet.
Ben de dedim ki düz yazılarımı göndereyim bakayım yayınlanacak mı? Tuttum. Ee, arkadaşlardan birisinin şiir kitabını elime aldım. İnceledim, notlar aldım, onu yazdım. O kitap hakkında görüşlerimi yazdım. Gönderdim, bana hemen cevap geldi. Yazınız çok güzel, yarın yayınlıyoruz. <laughs> Aa dedim tamam. İkinci bir arkadaşın kitabını aldım, onu yazdım. O da aynı şekilde yayınlandı. Üçüncü bir, tam böyle üçüncü, dördüncü giderken Şakir Kurtulmuş abi beni aradı.
Evet. Eyvallah.
Ya Şadi dedi, sen dedi bu eleştirel yazıların ne kadar güzel. Bayılıyoruz biz okumaya. Sen dedi buradan da yürüsene. <laughs> Öyle mi ya dedim. Vallahi çok güzel dedi. Sen dedi oradan da yürü. Yani avam deyimiyle oradan da yürü.
Evet. Eyvallah.
Ya peki dedim, bir daha okudum yazılarımı. Ulan dedim madem güzel o zaman dergiler için de yazayım bari dedim. Daha böyle uzattım, daha genişlettim alanı.
Hı hı.
E, dergilere de göndermeye başladım o tip eleştirel inceleme yazılarını.
Evet. Evet.
İnsanlar şey demeye başladılar. Eleştirel inceleme yazıları, hatta şiiri mi daha iyi yoksa o mu iyi arasında bir şeyler oldu, tartışmalar oldu. Ben onları da Yakın Okuma adlı bir kitapta topladım.
Evet. Eleştiri yaz, eleştiri yaz.
Eleştirel inceleme kitapları.
Eyvallah.
Ee, sonra da e, iki bin on yedide falan galiba da öykü, hikaye de yazmaya başladım.
Hı.
Çünkü anlatacak şeylerim vardı.
Eyvallah.
Şiire sığmayan ya da
Daha yayarak anlatmak istediğiniz.
şiir ona ya fazla gelecek ya eksik gelecek. Vardır. Nesirle şiir arasındaki fark biliriz zaten.
Evet. Evet.
Yani şiirde söze inci dizersin, nesirde yayarsın.
Evet.
Ondan sonra bu ikisinin birbirinden daha değerli olduğunu göstermez.
Hı hı.
Meramını anlatmanın bir kan- kanalı olması lazım.
Evet. Tabii.
Ee, şiirle anlatacak, anlatmanın psikolojisi, havası başkadır.
Hı hı.
Nesirle başkadır.
Evet.
Öyküyle anlatabileceklerim vardı. Onları birer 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 yazıp gönderdim, yazıp gönderdim.
Hı hı.
Hepsi de yayınlandı. Çok şükürler olsun.
Eyvallah, ne güzel.
Güzel dergilerde yayınlandı. E sonra hadi dedim bununla kitap yapalım. İşte o da e, öykü kitabı olarak çıktı.
Ne kadar sürdü hocam? Mesela şu önümüzde duran öykü kitabının, e, kitaplaşma, e, süresi ne kadar?
Yani yaz
İ-, İlk hikayeden.
öykülerin ilk yazıldığı tarihten son yazıldığı tarihe kadarki süreçte e, iki bin on altıda yaz, ilk hikayemi yazmaya başlamışım.
Evet. Evet, o süreçten bahsediyorum. Hı hı.
iki bin on yedide yayınlamışım mesela.
Evet.
Çünkü biraz benim o konuda e, takıntıları olan birisiyim ben.
Eyvallah.
Böyle hemen yazıp göndermiyorum. Yazdıktan sonra böyle turşuya koyar gibi bekletiyorum.
Zaten hocam o süreç, e, her yazarda, her yazıda, her şiirde olması gerekiyor. O demlenmesi var ya, o demlendikten sonra mesela bir hafta sonra ya da bir ay sonra tekrar baktığınızda, e, bir başkasının metniymiş gibi bakıyorsunuz ve eksiklerini görüyorsunuz.
Olması gereken bir şey. Hı. Aynen. Şimdi öğrencilerime de, yaratıcı yazarlık atölyesindeki öğrencilerime de, birazdan belki geleceğiz oraya.
Hı hı. Tabii tabii.
Onlara da aynı şeyi söylüyorum. Hemen göndermeyin. Önce şöyle bir koyun bir kenara. üç beş gün sonra, bir hafta sonra bir daha bakın. Başkasının şiiriymiş, başkasının yazısıymış gibi okuyun bakalım.
Evet.
Bir okur gözüyle bakın diye. İşte ben de yaz, yazmaya başladım. Ee, sonra Türk Dil Dergisi'ne gönderdim ilk.
Hı hı.
Devletin dergisi o. Türk Dili, e, Türk Dil Kurumu'nun dergisi daha doğrusu.
Evet. Evet.
Oraya gönderdim. Ee, ve yayınlandı.
Evet.
Oradan cesaret arkası geldi. iki, üç, beş derken e, onlar da işte sonuçta bir kitap oldu.
Sü- Ne kadar sürede hocam?
Yani toplam öykülerin yazılış süresi mi işte?
Tabii tabii ya kitaplaşma sürecini, nihayetini soruyorum. Hani şu kitabın
iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi ikide kitap oldu.
Ha. Yani iki bin on altıdan iki bin yirmi ikiye kadar mı?
beş yıl. Evet evet. beş altı yıllık bir...
beş altı yıllık. bir- Ama bu şey değil mi hocam? Şimdi aralıklarla yazılmış bir şey mi yoksa?
Ha tabii tabii de benim öyle... Ha onu söyleyeyim.
Ha.
Çok güzel bir fırsat verdiniz. Benim oturup da oturup da e, ben yazmak için oturmak gibi bir alışkanlığım yok.
Hı hı. Hı.
Yazılacak şey beni oturtuyor.
Evet.
Mecbur bırakıyor. Evet. Ama ben yazmak için hiçbir zaman oturmadım.
Eyvallah.
Benim mutlaka ve mutlaka çok yoğun bir e, esin yağmuruna tutulmam gerekiyor.
Bunu kesin yazmam lazım artık dediğinizde.
Ya beni, beni, beni oraya oturtuyor, mahkum ediyor beni.
Evet.
Bazen uykudan fırlıyorum. Bazen metroda giderken hemen bir şey geliyor aklıma ve not defterime yazıyorum.
Evet.
Eve gidince, eve gidince onu yürütüyorum falan filan.
Ya kesinlikle. Çok güzel.
Ee, böyle oturup da ben şimdi bu sene hikaye kitabı, hikaye kitabı çıkaracağım. Dört tane hikayem eksik kaldı. Hadi onları da yazayım dediğim bir vaki değil.
Evet. Bestami hocam şey derdi. Şiir bana nazlanır, ben nesre nazlanırım derdi. <chuckles>
<laughs> Besli abi çok, çok yaşasın.
Evet.
Ee, çok tatlı bir insan. Evet, onu da anmış olduk.
Evet hocam.
Ee, o da tabii kendince güzel bir demek istiyor ki e, şiir ona nazlı nazlı geliyor, değil mi?
Eyvallah. Evet. Evet.
Ee, ama o, o kendini hazır hissedince ancak iyice iyi bir hazırlıktan sonra yazabiliyor.
Nesre de o nazlanıyor. Eyvallah. Evet. Evet.
Yani şiir yazmayı daha çok seviyor, değil mi?
Eyvallah.
Şiire daha aşık.